İnsanların açığını, hatasını, günahını gizlemeyip ortaya çıkarmak için çalışan, fitnede, dedikoduda, goygoyculukta şeytanla yarışan, insanların arasını düzeltmek için değil, bozmak için uğraşan, kimsenin aklına bile gelmeyen gizli mahfillerde ağına düşürmek için dolaşanların şerrinden sen bizleri koru ya Rabbim. İnsanlardan bir şey bekleyerek yürek hazinenden eksiltme. Hakkında hayırlısını talep et, kendine eziyet etme. Rabbine güven ve sabırla bekle. Neden olmuyor diye kahretme. Bak öyle bir anda yüzün gülecek, ruhun huzura erecek, isteklerin gerçekleşecek ki sen bile şaşırıp kalacaksın. Allah kimseyi darda bırakmaz, sen de nasibini alacaksın. Hem fiyakalı bir yalnızlık, niteliksiz bir çoğunluktan bin kez daha evladır. O yüzden yalnız olmaktan şikayet etme. Yanlış insanlarla yüreğini kirletmediğin için şükret. Tükürülecek yüze destan yazanlar dosta iltifata söz bulamazlar. Haksız bir şekilde bir yere gelmediğin için şükret. Şikayet edenlerle ihanet edenler çoğu zaman aynı saftadır. Yüreğini onların kıyısına demirlemediğin için şükret. İnsanların huzurunu bozup başkalarını suçlayan, sonra da suç bastıran insanlara ayar oluyorum. Kendilerini bulunmaz Bursa kumaşı, başkaları sanki Amerikan bezi. İnsan önce kendisine bakıp sonra başkasına kulp takmalı. Beceremiyorsa iftirayı, dedikoduyu ve goygoyculuk yapmayı bırakmalı. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki kime güvendiysek kalbimizi kırdı. Dostum dediklerimiz kalbimizden vurdu. Asla yapmaz dediklerimiz de karşımızda durdu. Aklımıza gelmeyenler gerçek oldu. Oysa azıcık anlasalar, dinleseler, karşılıksız sevmeyi deneseler ne kadar güzel olurdu. Her şey güllük gülistanlıkken sevincini paylaşıyor, aynı sofrada yemek yiyor, aynı heyecana ortak oluyorsun. Dostum diyorsun, canım diyorsun, herkesten çok onu tutuyorsun. Sonra aram bozulmaya görsün. Bütün bildiklerini kirli bir çamaşır gibi ortalığa döküyor. İnsanlar ne kadar enteresan değil mi? Sen her anında onun yanında oluyorsun ama senin ihtiyacın olunca kimseyi yanında bulamıyorsun. O yüzden sular seller gibi açılıp saçılma. Öyle bir fırtınaya tutulursun ki ıslanmadık yerin kalmaz. Sakın özel sırlarını kimseyle paylaşma. Yüreğinde delik deşik edilmedik yer bulunmaz. Sen Allah'a güven ve onunla dost ol. O seni asla yarı yolda bırakmaz. Bu kadar iğrençliğin olduğu bir dünyada yaşamak, kalbi kötü olanların karşısında temiz bir yürekle var olmak, çirkinliklerini gizleyenlere karşı iyilik bayrağı taşımak, maskeyle dolaşıp ruhumuzu zehirleyenlere doğruluk meşalesini yakmak ne kadar zor ve ne kadar büyük bir imtihan. Rabbim, biliyorum ki hayatta yolunda gitmeyen ne varsa o benim imtihanım. Ne olur kolay eyle, yıkılmadan vicdanım. Hayat göz açıp kapayıncaya kadar geçip gidiyor. O zaman değer mi sevdiklerimizi üzmeye, yapacaklarımızı bekletmeye, kıymet verdiklerimizi unutmaya, ziyaret edeceklerimizi de ertelemeye? Elbette değmez. O yüzden dolu dolu ve doya doya yaşamak için affet. Özür dile, yüreğini sevgi ve muhabbetle doldur. Eksik olan bir şey varsa mutlaka Allah tamamlayacaktır.